Dünyanın en acımasız istihbarat teşkilatı olan Mossad, üç binden fazla suikaste imza atmıştır ki bu sayı Avrupa'daki istihbarat örgütlerinin gerçekleştirdiği tüm suikastlerden bile fazladır. Tarih boyunca birçok faili meçhul cinayette parmağı olan bu teşkilat, aksiyon filmlerine bile konu olan yüzlerce operasyon gerçekleştirdi. Şimdi Mossad'ın kan donduran operasyonlarını anlatmadan önce tarihini kısaca inceleyelim. on üç Aralık bin dokuz yüz kırk dokuzda kurulan Mossad, İsrail'in Ulusal İstihbarat Teşkilatı'dır. Kurumun ana görevi, kuruluşundan bugüne kadar yalnızca İsrail'i değil, yeryüzündeki tüm Yahudi topluluklarını olası bir saldırı veya katliam girişimine karşı koruyup kollamaktır. Temelinde İsrail'in diplomatik kuruluşlarından ayrı olarak istihbarat toplama, gizli operasyonlar ve terörle mücadeleden sorumludur. Ve İsrail devletinin anayasal kanunlarından tamamen muaf olduğu için bir derin devlet olarak görülür. Ayrıca teşkilatın yöneticisi doğrudan İsrail Başbakanına karşı sorumludur. Mossad birçok kuruluşa göre C I A'den sonra dünyanın en büyük casusluk ajansıdır.
Bu teşkilatın en dikkat çeken iki birimi ise Kidon ve Metsada'dır. Metsada, düşmana karşı saldırı düzenlemekten sorumlu olan birimdir. Görevlerini suikastler ve sabotaj içerecek şekilde küçük savaşçı birimler ile gerçekleştirmektedir. Kidon, İsrail'in casusluk faaliyetlerini yürüten elit bir grup uzman suikastçı olarak tanımlanıyor. İsrail istihbarat topluluğunda hakkındaki bilgileri en çok korunan birim olan Kidon hakkındaki birçok bilgi sır durumundadır. Bu birim, İsrail'in suikast politikasının en büyük parçasıdır. Mossad hiçbir siyasi yaptırımdan çekinmeden Orta Doğu'dan Afrika'ya, hatta Kuzey Kore'den Norveç'e kadar birçok ülkede agresif operasyonlar gerçekleştirerek kısa sürede adını tüm dünyaya duyurmayı başarmıştır.
En meşhur operasyonlarından biri ise Eichmann Operasyonu'dur. bin dokuz yüz altmışta Mossad, İkinci Dünya Savaşı'nda yaklaşık altı milyon Yahudinin katledilmesine sebebiyet veren Holocaust'un baş mimarı, Nazi yetkilisi Adolf Eichmann'ın Arjantin'de Ricardo Klement sahte ismini kullanarak yaşadığını tespit etti. Ben Aharon liderliğindeki beş Mossad ajanından oluşan bir tim, Mayıs başlarında Arjantin'e uçtu. on bir Mayıs bin dokuz yüz altmışta Arjantin yetkili memur görünümündeki iki Mossad ajanı Eichmann'ın evine girdi. Daha sonra Eichmann'ı etkisiz hale getirip İsrail'e götürmek üzere tutukladılar. İleriki zamanlarda İsrail'de yargılandıktan sonra otuz bir Mayıs bin dokuz yüz altmış biri bir Haziran'a bağlayan gece asılarak idam edildi. Birkaç gün sonra cesedi yakıldı ve külleri Akdeniz'in uluslararası sularına döküldü. O günden sonra kaçırılma veya öldürülme korkusuyla tedirgin olan Naziler bir daha asla rahat uyuyamadı.
on bir Eylül saldırılarını da gerçekleştirdiği iddia edilen Mossad, Amerika Birleşik Devletleri'ni önceden uyardığını ifade etti. Bu olay, Amerika'nın en büyük terör eylemi olup üç bin kişi hayatını kaybetmesine rağmen o gün hiçbir Yahudinin işe gitmemesi, bu saldırının İsrail tarafından gerçekleştirildiğini doğrular nitelikte. Mossad'ın operasyonları sadece suikast ve bombalı saldırılardan da ibaret değil. Örneğin İranlı bir bilim adamı Avrupa'ya seyahate gittiğinde Mossad'ın ajanı olan bir kadın, onu takip edip kaldığı otelin lobisinde baştan çıkardıktan sonra İran'daki önemli bir nükleer çalışmaya dair bilgisayarındaki tüm verileri çalmıştır.
Konuyla ilgili en ilginç olaylardan biri ise İran'ın siyasi yapısında önemli bir yere gelen, hatta savunma bakanı olması bile teklif edilen Eli Cohen'in daha sonra Mossad ajanı olduğu ortaya çıkmasıdır. Özellikle de kimsenin yaklaşmaya bile cesaret edemediği Kuzey Kore'ye gizlice sızıp içinde Suriyeli nükleer fizikçilerin olduğu tespit edilen treni bombalamış olmaları Mossad'ın ne kadar tehlikeli bir teşkilat olduğunu gözler önüne seriyor. Kuzey Kore ve Suriye işbirliği ile yürütülen nükleer projeyi yok etmek için Mossad'ın hazırladığı nefes kesen operasyonlarla ilgili çok ilginç detaylar var. Eğer konu ilginizi çekerse bununla ilgili ayrı bir video hazırlamayı düşünüyorum.
Eğer bu tarz içeriklerin devamının gelmesini isterseniz kanalıma abone olup videomu beğenerek bunu belirtebilirsiniz. Ayrıca konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek esen kalın.